Arkadaşlar merhaba. Platformumuzda artık etkinliklere de yer vermeye başlıyoruz. Eğitimleri aldınız, iyi bir ilerleme kat ettiniz, meseleleri çözdünüz, uygulamalar yaptınız eğitimler esnasında. Artık bunu biraz daha pekiştirme noktasında farklı sanal makinalarda işlemler gerçekleştirmeye başlamanız gerekiyor. Bu tecrübe açısından önemli. Eğitimler esnasında gördüğünüz birçok konuyu farklı sanal makineler üzerinde gerçek uygulamaları yaparak test ederek bildiklerinizi pekiştirmiş olacaksınız. Platformumuzda artık dediğim gibi etkinliklere de yer vereceğiz ve ilk etkinliğimizi de paylaştım. Bugün itibariyle eğitim.beyazhacker.com'a gelip ücretsiz eğitimler bağlantısına tıklıyorsunuz. Ve burada CyberSploit CTF etkinliğimizi görüyorsunuz. Platformumuza ilk eklediğimiz etkinlik bu. Bundan sonra yine zaman zaman etkinlikler eklenecek. Kategorisinden sınav test olduğunu görüyorsunuz. Burada kullandığımız hedef sanal makinenin linkini verdim. Bu makineyi indirip buna işlemler uygulamaya başlıyorsunuz ve buradaki soruları cevaplayacaksınız. Hemen kayıt ol butonuna tıklayıp varsa üyeliğiniz giriş yapıyorsunuz. Yoksa yeni hesap oluştur diyerek kaydınızı oluşturuyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra kursa kaydoluyorsunuz ve kursu başlat dediğiniz zaman bu başlatılacak. Kurs olarak geçiyor ama bu test olacak. Bu etkinlik şuradaki linkin önce buradaki linkten indirme işlemini gerçekleştiriyorsunuz ve bunu sanal makinenizde açıyorsunuz. Şurada isterseniz torrentten, isterseniz doğru bağlantıdan direkt veya Google Drive'dan indirebilirsiniz. İndirdikten sonra testi başlat diyorsunuz. Yapmanız gereken eğitimler esnasında gördüğünüz uygulamaları buradaki duruma göre hedefe uygulamak ve sonuçlarını burada paylaşmak. Birinci adım port taraması yap. Açık olan portları bul. Burada ipuçları var. Yani vereceğiniz cevabın gösterimi diyebiliriz. Atıyorum. Bulduğunuz portu 10,30 şeklinde yazımla bunu şey yapacaksınız. Doğrulamış, daha doğrusu cevaplamış olacaksınız. Ardından dizin taraması yapacaksınız ve gizli veriyi bulacaksınız. Burada gizlenmiş veri hangi dosyadadır? Dosyanın ismini buraya yazacaksınız. Ardından bu dosyanın içerisinde gizlenmiş veri, gizli halini şöyle uzunca bir gizli veri elde edeceksiniz. Bunu buraya yazacaksınız. Daha sonra neyle gizlenmiş bunun türünü tespit edeceksiniz ve buradan işaretleyeceksiniz. Beşinci soruda gizli veriyi çözümleyeceksiniz. Burada gizli hali vardı. Türünü belirliyorsunuz ve ardından çözümlüyorsunuz ve oradaki flag 1 değerini elde edip buraya yazıyorsunuz. Ardından sayfa kaynağındaki özel bilgiyi buluyorsunuz ve şöyle 6 karakterli o bilgiyi buraya giriyorsunuz. 5. ve 6. sorularda yani şurada elde etmiş olduğunuz bilgiler SSH bağlantısı için gerekli olan bilgiler.
Bağlantıyı sağlıyorsunuz ve daha sonra hedefe giriş yaptıktan sonra flag 2 txt'nin içeriğini çözümlüyorsunuz ve flag 2 değerini buraya giriyorsunuz ve testi gönder diyerek süreci tamamlamış oluyorsunuz. Buna her zaman katılma hakkınız var. Bir sınırlama da yok. Hemen başlayıp çözebilirsiniz. Bundan sonra dediğim gibi etkinliklerimiz olacak ve ben her etkinlik eklediğim zaman da yine bu şekilde. Yani buradaki amacımız hem bildiklerinizi uygulamaya sokup pekiştirmek hem de aslında bir anlamda bazı hatırlatmalar yaparak gerçek bir hedefe yönelik işlemler gerçekleştirirken yani tüyoları biraz aklınıza yazdırmak aslında buradaki amacımız. Etkinlikler güzel olacaktır. Faydasını göreceksiniz ama bu etkinliklere başlamadan önce eğitimleri en azından temel paketi bitirmiş olmanız gerekiyor. Yani bizim şurada paketler kısmından A'dan Z'ye serisini en azından bitirmiş olmanız gerekiyor. Temel Linux eğitimi, temel hacker eğitimi ve seri 1, 2, 3, 4, 5'i bitirdikten sonra bu etkinliklere başlayın. Bir altyapınız, bir tecrübeniz yoksa, diğer arkadaşlar için söylüyorum. Bir altyapınız, bir tecrübeniz yoksa buradaki soruları anlamakta bile zorlanabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Platformumuzu geliştirmeye devam ediyoruz. Videonun altına yorumlarınızı unutmayın. Hatırlatmama gerek yok diyorum ama bakıyorum kimse yorum yapmıyor. Yorumlarınız önemli. O yüzden videonun altına yorum yaparsanız sevinirim. Burada aynı zamanda etkinliklerin de diğer eğitim ve dizi filmlerin de alt tarafına yorumlarınızı mutlaka yapın. <clears throat> Bunlar da önemli. Kurs sayfasına geldiğiniz zaman giriş kaydolduktan sonra yorum yaz bağlantısını göreceksiniz. Oradan da yorumlarınızı mutlaka buraya da yapın. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.